Hepinize merhaba 4. sınıf öğrencileri. Bugünkü konumuz sayı örüntüleri. Örüntüler çok zevkli bir konu. Bazen şekiller ile bazen de sayılar üzerinde göreceğimiz örüntüler belirli kurallara sahip bir matematik konusu. Mesela ekrandaki sepetlerin içindeki elma sayılarına bakalım. Birinci sepette 3, ikinci sepette 7, üçüncü sepette 11, dördüncü sepette ise 15 tane elma var. Şimdi sayılara iyice odaklanıyoruz. Eğer örüntü olup olmadığını anlamak istiyorsanız ardışık sepetlerin içindeki elma sayılarının farkına bakacaksınız. Birinci sepette 3 elma vardı. İkinci sepette ise 7 elma var. Yani 3'ten 7'ye 4 tane elma artmış. Üçüncü sepette 11 tane elma var. Yani ikinci sepetten üçüncü sepete doğru yine 4 tane elma artmış. Dördüncü sepette 15 tane elma var. Yani üçüncü sepetten dördüncü sepete yine 4 tane elma artmış. Demek ki sepetlerdeki elmalar dörder dörder artan bir örüntüyü oluşturuyor. Artarak giden örüntülere artan yani genişleyen sayı örüntüleri diyoruz. Ve az önceki sepetteki elmalarla verdiğimiz örneğimizde de artan genişleyen sayı örüntülerini görmüş olduk. Şimdi de farklı bir örnekle devam edelim. Ekranda bir sürü şekil görüyorsunuz. Şekillerde bir sürü kareler var. Birincide 17 tane kare, ikincide 13 tane kare, üçüncüde 9 tane ve dördüncüde 5 tane kare var. Hadi sayıların birbiriyle olan ilişkilerine odaklanalım. İlk şekilde 17 tane kare varken ikinci şekilde 13 tane kare var. Yani gördüğünüz gibi 17'den 13'e tam 4 kare azalmış. Üçüncü şekilde 9 tane kare var. Yani ikinci şekilden üçüncü şekile doğru yine 4 tane kare azalmış. Dördüncü şekilde 5 tane kare var. Yine gördüğünüz gibi üçüncü şekilden dördüncü şekile yani 9 kareden 5 kareye yine 4 tane kare azalmış. Tüm şekiller dörder dörder azaldığına göre bu bir örüntü oluşturur. Azalarak giden örüntülere azalan yani daralan örüntüler denir. Ve bu örneğimizde de azalan örüntüleri görmüş olduk. Şimdi sizlerle konumuzu çok daha iyi pekiştirmek için karma örnekler yapacağız. İlk örneğimiz gelsin. Ekranda balonlar içindeki sayı örüntülerini üçer adım devam ettirerek sondaki 3 tane boş balonun içine gelmesi gereken sayıları bulalım. Balonlarımızın içinde yazan sayılar 11, 17, 23, 29 ve gördüğünüz gibi son 3 balonumuzun içinde soru işareti var.
Şimdi biz birlikte o soru işaretlerinin hangi sayılara ait olduğunu bulacağız. Önce sayı örüntüsünün artan mı yoksa azalan mı olduğuna karar verelim. Gördüğünüz gibi sayılar büyüyerek devam etmiş. O zaman bu örüntü artan bir örüntü. Şimdi ise örüntümüzün kaçar kaçar arttığını bulalım. Sayılar arasındaki farklara bakacağız. 11'den 17'ye 6 artmış. 17'den 23'e yine 6 artmış. 23'ten 29'a yine 6 artmış. O zaman bu örüntünün adımları 6'şar artarak devam ediyor. Şimdi ilk soru işaretimizi bulabiliriz. En sonki balonumuzda 29 yazıyordu. O zaman 29'a tekrar 6 eklersek bir sonraki balonda 35 yazmalı. Şimdi 35'e 6 eklersek bir sonraki balonda 41 yazmalı. 41'e 6 eklersek en sonki balonumuzda ise 47 yazmalı. İşte balonlar tamamlandı. Geçelim başka bir örneğe. Ekrandaki örüntünün adımları sırasıyla verilmiş. Şimdi hep beraber bu örüntüdeki 8. adımı bulalım. Ekrandaki sayılarımıza bakalım. 58, 53, 48, 43, 38, 33 ve 28. 28'den sonra da soru işareti var. Yani 8. adım soru işaretini bizim bulmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi sayılarımız küçülerek gitmiş. Yani azalarak devam eden bir sayı örüntümüz var. Sayı örüntümüzün kaçar kaçar azaldığını bulmak için herhangi ardışık terimin arasındaki farka bakalım. Mesela 58 ile 53 arasındaki farka bakalım. 58'den 53'e kaç azalmış? 5. Demek ki bütün terimler arasında beşer beşer azalma olacak. O zaman en sonki terimde de soru işaretine doğru 5 azalma olacak. 28'den 5 çıkarttığımızda 23 kaldığına göre soru işaretimizin yerine gelecek olan sayı 23'tür. 8. adımımızı birlikte bulmuş olduk. Şimdi geçelim başka bir örneğe. Ekranda yazan sayılar bir örüntü oluştursun. Biz de boşluk olan yerlere gelmesi gereken sayıları bulalım. Evet, bu sayı örüntüsü yine azalarak devam eden bir örüntü. Herhangi iki terim arasındaki farka bakarak ne kadar azaldığına bakabiliriz. 77 ile 69 arasındaki farka bakarsak sayı örüntümüzün kaçar kaçar azaldığını bulabiliriz. 77'den 69'a 8 azalma var. Demek ki sayılarımız Yani terimlerimiz 8'er azalarak devam edecek. 69'dan sonra gelecek sayı yine 8 azalacağı için 69'dan 8 çıkartıyoruz. Yani 61. İlk boşluğumuzu bulduk. Şimdi tekrar 61'den 8 çıkartıyoruz ve 53 buluyoruz. İkinci boşluğu da bulduk. Şimdi tekrar 53'ten 8 çıkartıyoruz. 45. Üçüncü boşluğumuzu da bulduk. 45'ten 8 çıkarttığımızda gördüğünüz gibi 37 buluyoruz. Zaten onu bize vermiş. Demek ki işlemlerimize doğru devam ediyoruz. Tekrar en sondaki boşluğu bulmak için 37'den 8 çıkartıyoruz ve 29 cevabını bularak son boşluğumuzu da doldurmuş oluyoruz. Şimdi yine aynı şekilde farklı bir örnek çözelim. Bu sefer ekranda başka sayılar var. Herhangi ardışık iki tane terim arasındaki farka bakarak örüntümüzün kaçar arttığını veya azaldığını bulabiliriz. Gördüğünüz gibi soldan sağa doğru gidildikçe sayılarımız artmış. 40, 100, 160, 190 şeklinde devam ediyorsa örüntümüz artarak giden bir örüntüdür. Şimdi 160 ile 190 arasındaki farka bakarsak 160'tan 190'a sayımızın 30 arttığını görürüz. Demek ki terimlerimiz 30'ar artarak devam eden bir örüntü olacak. O zaman ilk terimimiz olan 40'a 30 eklediğimizde ikinci boşluğumuz 70. 70'e tekrar 30 eklediğimizde ekranda gördüğünüz 100 sayısını buluyoruz ve doğrulamış oluyoruz. Şimdi devam edelim. 100'e tekrar 30 eklediğimizde 130 buluyoruz. Sonra 30 eklediğimizde 160. Tekrar 30 eklediğimizde 190 ve en sonki boşluğu bulmak için 190'a 30 eklediğimizde de 220 bulmuş oluyoruz. İşte bu kadar kolay. Geçelim son örneğimize. Şimdi de birlikte aşağıdaki örüntünün kuralını bozan sayıyı bulacağız ve onu örüntüden çıkartacağız. Öncelikle örüntümüz artarak devam eden bir örüntü. Şimdi biz her ardışık iki terimin arasındaki farka bakacağız. 140'tan 180'e 40 artmış. 180'den 220'ye yine 40 artmış. 220'den 260'a yine 40 artmış. 260'tan 300'e yine 40 artmış. 300'den 350'ye 50 artmış. Gördüğünüz gibi örüntünün aslında 40'ar 40'ar artması gerekirken son terimde bir 50 artış yaşanmış.
İşte bizim düzenimizi bozan sayımız o 50. O zaman bizim 300'den sonraki gelen sayımızın aslında 40 eklediğimizde 340 olması gerekiyor. Demek ki 350 sayısı bizim örüntümüzü bozan sayı, onu çıkartıyoruz. Aferin bize. Bugün çok eğlenceli bir ders işledik ve çok önemli bilgiler öğrendik. Tabii ki gitmeden önce size ödev bırakmak istiyorum. Ekrandaki gördüğünüz 12 sayısı ile kuralı 8'er artan bir örüntü oluşturmak istediğinizde dördüncü adımdaki sayı ne olur? Küçük bir kopya. İkinci adımdaki sayımız 20 olur. Hadi bakalım, sizi yorumlara bekliyorum. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için ve ödevleri yapacağınız için şimdiden teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.